Sayın seyirciler, ASELSAN özellikle deniz platformlarına yönelik ürünleriyle Körfez ülkelerinin temel tedarikçisi durumuna geldi. Firma artık yeni pazarlar bulmaktan çok talep patlamasını nasıl yöneteceğini hesaplamaya başladı.
Milli ani müdahale botları kaanlara monte edilen STAMP ve STOP stabilize silah platformlarıyla pazara girdi. Kısa sürede pazarın yıldızı oldu.
Bu pazarda yer edinmek o kadar kolay olmadı. Dünyanın en büyük, en iddialı firmalarının elinden bir anlamda aldık bu pazarı.
ASELSAN, Birleşik Arap Emirlikleri ile ortak bir şirket kurdu. Bölgedeki yeni pazarlar edinme, sistemlerin bakım, onarım ve kabul faaliyetleri bu şirket aracılığıyla gerçekleştirilecek. ASELSAN, 12,7 mm uçak savar ve 25-30 mm'lik top entegre edilebilen stabilize deniz platformlarını IDEX 2011 fuarında Arap ortağı Golden Group'un standında sergiledi.
Şu anda bu ürünün her ikisini de 5-6 ülkeye satmış durumdayız. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri hizmetine vermeden önce dünya ülkelerinin hizmetine sunduğumuz ürünler bunlar.
Amerikan silah devi General Dynamics'in ürettiği bazı yeni silahların Aselsan'ın stabilize platformlarıyla dünyaya pazarlanması için de temaslar sürüyor.
Ben şöyle değerlendiriyorum. Bizim önümüzdeki en büyük problem yakın gelecekte talep patlamasını yönetmek olacak.